Talking Ben. Bize telefon numaranı verir misin?
Tamam, sen istediğin için telefon numaramı veriyorum. sıfır beş yüz.
sıfır beş yüzlü bir şey değil. Ah, ah video attı. Ela bu biziz.
Onur!
Arkadaşlar benim attığı videoya bakın. Bizi çekip atmış. Merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ben Ela.
Bugün arkadaşlar Ela ile beraber yine Talking Ben oyununu oynayacağız. Ve bakalım bu oyunda yine başımıza neler gelecek. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki diğerki videomuzda Talking Ben oyununu oynamıştık ve çok kötü şeyler gelmişti başımıza. Bu videoya başlamadan önce beşten geri doğru sayıyorum ve herkes videoyu beğensin. beş, dört.
dört, üç, iki, bir.
Hemen aşağı taraftan like atmayı ve yorumlara Talking Ben yazmayı unutmayın. O zaman Ela ile beraber Talking Ben oyununu oynamaya
Hayır dur dur dur. Ben bu video artı on bin like bekliyorum. on bin like bekliyorum ve yapabileceğinize inanıyorum.
on bin like.
O F C ailesi yapabileceğinize inanıyorum.
O zaman videoya bak.
O zaman hadi nereye gidiyoruz? Videoya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, Talking Ben oyununa girdik. Gördüğün gibi Ela, sen beni tanıyorsun değil mi?
Önünde bir sürü iksir var. Evet tabii ki de tanıyorum.
Ben bu arada arkadaşlar köpek. Biliyorsunuz Talking Ben bir köpek arkadaşlar. Talking Tom kedi. Şimdi önünde gördüğünüz gibi iksir karıştıracak. Hatta sen Talking Ben'i getirsene Ela. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da bizim Talking Ben'imiz.
Evet, Talking Ben.
Gördüğünüz gibi bu da bir köpek arkadaşlar.
Evet, Talking Ben.
Talking Ben.
Hoş geldin Talking Ben.
<laughs> Talking Ben bu da arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Talking Ben. Na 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 na.
Arkadaşlar bu Ares'i, bir dakika, Are, bunun ismi Ares. Ares'i Talking Ben'le konuşturmamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet evet. Evet, bunu kesinlikle istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Hadi öptüm sizi. Like atmayı unutmayın videoya.
Evet arkadaşlar, şimdi Talking Ben önümüzde, onunla beraber iksir karıştıracağız. Ela, ilk önce hangi renkleri karıştırayım?
İlk öncelikle bak. Bu yeşili, pembe.
Su yeşili, başka pembe, bitti bu kadar. Bak şimdi ne olacak?
He.
Bak şimdi ne olacak?
Bakalım ne olacak?
Ay patladı, gördün mü?
Oha, ben ne, ne kadar zararlı bir şey.
Evet. Şimdi başka hangi renkleri karıştıralım?
Sarı.
Sarı, tamam. Aa, başka yapamıyoruz. Bir tane yapma hakkımız varmış.
Aa.
Evet arkadaşlar, başka yapamadık. Evet, Talking Ben gazetesi de okuyor. Bakın gazetenin gazetenin arkasında kimler var görüyor
On
Na
musun?
Aa görüyorum, Tom, Angela ve Hank, Ginger hepsi var.
na na
Bak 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 bak, senin sesini duydu. Gördün mü? Konuşma diyor.
Kafa falan sallıyor, sus diyor.
Bak. Ben.
na na
Gördün mü? No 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 no.
No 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 no.
Tamam. O zaman ona bir tane e, şey içirelim. Bir tane herhangi bir içecek içirelim.
Harbiden onlar ne Onur? Bana onları tanıtır mısın?
Bak bak bak. İçeceği içiyor. Bak.
Aa.
Bize fırlatacak şimdi.
Guluk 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 yapıyor.
Gördün mü? Bize fırlattı.
Evet.
Şimdi bir de yemek getirelim arkadaşlar.
Go go go.
Ben'e bir yemek getirelim.
Aa ne yiyor? Yaş mama mı yiyor?
Hop. Bu arada arkadaşlar Ben'in numarasını halen bulamam, bulamadım. Bak bak bir şey yiyor. Bir, bir de buna basınca ne oluyor biliyor musun? Geğiriyor. Bak bak bak.
Pislik. Aa.
Görüyor musunuz arkadaşlar, geğiriyor. Siz sakın geğirmeyin bu arada. Şimdi bir de buna basınca arama butonu bak. Bu arama butonu birini arıyor.
Bakalım. Kim arıyor?
Bak bak.
Ben.
Bak bak bak.
Yes.
Biriyle konuşuyor arkadaşlar.
How are you doing Ben?
Gülüyor. Güldü, senin dediğine güldü bu arada.
Ben, how are you doing?
No.
No! Oha!
Hey Ben.
Yes.
How are you doing?
Arkadaşlar Ela ile şu an Ela ile konuşuyor bakın.
Yes.
Niye diyor arkadaşlar, Ela ile konuşuyor şu anda ben. Bir dakika, aramayı kapatacağım. Kapattım aramayı. Burada benim oyunları var arkadaşlar ama bu oyunlardan hiçbirini oynamayacağım.
Oha!
Ben gördüğüm gibi seninle konuşuyorum Ela.
Ben...
Benle konuş, bir kere daha konuşalım mı?
Bir, bir kere daha hadi ona bir soru sor.
Son defa.
Ben, ben sesim geliyor mu?
Ben sesim geliyor mu?
Ben, ben kimim?
Ben, ben kimim?
Ben, ben kimim?
Senin ismini biliyorum. Senin ismin Onur Umur.
Aa bildi. Seni biliyorum. Senin ismin Onur Umur'dur.
Vallahi bildi.
Bir dakika. Şimdi ondan telefon numarasını isteyeceğim Ela.
Bir de
Tamam mı?
evet, iste iste iste.
Benden telefon numarasını isteyeceğim. O zaman soruyorum şimdi. Ben telefon numaram ne?
Onur, telefon numaramı sana asla vermem.
Asla vermem dedi. Yani demek ki telefon numarası varmış. Zorlayacağım arkadaşlar. Ben telefon numaranı bana söyle.
Onur, zorlama, telefon numaramı söylemek istemiyorum.
Telefon numaramı söylemek istemiyorum dedi.
İstemiyormuş.
Ela gördüğün gibi istemiyormuş.
Söylemek istemiyorum.
Ama bunun telefon numarasını öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü beni arayacağım ben. O yüzden telefon numarası nasıl nasıl öğrenebiliriz?
Evet.
Nasıl bir soru sorayım?
Tam bir de ben sorayım mı?
Bir de sen sor.
Hey Talking Ben. Bize telefon numaranı verir misin?
Tamam, sen istediğin için telefon numaramı veriyorum. sıfır beş yüz.
sıfır beş yüzlü bir şey dedi. Bir şey numarasını söyledi.
Numarasını söyledi.
Evet numarası söyledi. Bakın ayağına vurduğum zaman ne yapıyor?
Ay ne yapıyor? Bir de kollarına vur.
Bak bak.
Aa, kulaklarına.
Kulaklarına bir de vurayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi telefon numarasını söyledi. Hemen telefon numarasını kaydedeceğim şimdi. Kaydettikten sonra da beni WhatsApp'tan yazacağım
Kaydedeceğim.
Hadi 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 hadi.
arkadaşlar.
Çok merak ediyorum.
Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada arka, bu arada arkadaşlar Ela Talking Ben'i getirir misin?
Çok merak ediyorum. Evet.
Evet arkadaşlar bakın bu bu da bizim Talking Ben'imiz. Görüyor musunuz? Aynı benim aynısı.
Aynısı. Cidden aynısı.
Bakın bu ben arkadaşlar. Bu da Talking Ben. Görüyor musunuz? Arkadaşlar Talking Ben'i Ares'le konuşturmamı istiyorsanız video mutlaka beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar Talking beni.
Köpeğimizin ismi Ares. Yorumlarda Ares yazın. Bu arada köpek Ela'nın köpeği arkadaşlar. O yüzden Talking Ben'le Ares'i konuşturmamı istiyorsanız bu videoya beş bin like bekliyorum. beş bin like.
Bu videoya beş bin like atın.
Ares'in şerefine özel beş bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. Acaba gördüğünüz gibi Talking Ben'i Ares'le konuşturduğum zaman neler olacak? Evet, Ares'i görüyor musunuz?
Acaba anlaşabilecekler mi arkadaşlar?
Evet, çünkü Ares de bir köpek arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ares de köpek.
Evet. Evet arkadaşlar, like atın ve benim videomu bekleyin.
O zaman arkadaşlar yorumlar herkes Ares yazsın ve biz de hatta bir konuşturayım mı?
Evet Ares. Evet, konuşturmaya çalış bir. Aa, bak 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 bak.
Bak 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 bak. Talking Ben yanında şu anda kim var?
Onur, senin yanında şu anda bir köpek var. Yoksa o köpeğin ismi Ares mi?
Ares mi? Bildi lan Ares olduğunu.
Lan.
Arkadaşlar Ares olduğunu bildi.
Onur. Onur bir göstersene bakalım bakacak mı?
Köpek. Evet arkadaşlar şimdi bak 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 Ares de beni bakın görüyor musunuz?
Ares bak. Ares bak.
Ares bak kim var?
Bak.
Ares bak kim var? Bak bak bak.
Bak bak korkuyor.
Arkadaşlar korkuyor ondan. Gördüğünüz gibi benden korktu. O zaman gelin bana WhatsApp'tan bir yazalım.
Bir yazalım.
Evet arkadaşlar bana WhatsApp'tan yazıyorum. Hey ben.
Kaydettik beni.
Hey ben yazıyorum arkadaşlar. Bu arada bakın.
Baktı baktı gördü yazıyor.
Bak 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 görüyor musunuz Arkadaşlar benim resmine bakın. İşte bu My Talking Ben arkadaşlar. Bakın görüyor musun? Ne kadar korkunç. Ne kadar korkunç.
Çok korkunç Onur.
Efendim sen de kimsin? Daha yeni oyunda telefon numaranı bana vermiştin.
Veren kişiyim.
Daha yeni telefon numarasını bana oyunda verdi arkadaşlar bu ben.
O kadar çok kişiye veriyor mu da sen kimsin?
Evet. Bak görüyor musun Ela?
Çok korkunç Onur bu.
Dişlerine bak.
Çok korkunç. Aynı, aynı köpeğe benziyor.
Arkadaşlar şu an yazıyor. Şu an Talking Ben yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Talking ben burada.
Bakalım bize ne yazacak? Ha sen Onur'sun. Evet doğru hatırladın. Ben ben Onur Umur.
Onur'um.
Ben Onur Umur. Ben Onur Umur. Bana bana ne atacaksın?
Onur.
Bana ne atacaksın? Neden telefon numaranı neden telefon numaranı bana verdin?
Numaranı verdin.
Arkadaşlar bakın. Yani ben çok korkuyorum bu My Talking Ben'den.
Onur gerçekten bayağı korkunç.
Resmini görüyor musunuz? Bakın WhatsApp profil resmi bu. WhatsApp'taki resmi bu. Ne? Sana çok özel bir video atacağım.
Onur ben. Ne videosu ya?
Bir dakika. Ne videosu lan? Ne videosu? Ne videosu?
Biraz ürkütebilir.
Biraz ürkütebilir yazdı arkadaşlar. Ne videosu atacaksın bize? Talking Ben. Arkadaşlar bize Ela bize yoksa o düşündüğüm korkunç video atmasın.
Onur.
Şu an sizi izliyorum.
Ne?
Nasıl izliyorsun ya? Nasıl izliyorsun? Nereden? Nereden izliyorsun? Nereden izliyorsun? Arkadaşlar bizi nasıl izliyor bu? Ela bir yerde kamera falan mı var yoksa?
Hayır olamaz. Benim odamda nasıl?
Bence arkadaşlar bir yerde kamera falan var. Bu bizi nereden izliyor yoksa Ela?
Evde nasıl kamera olacak Onur? Çok korkunç.
Arkadaşlar bizi izlediğini kanıtla. Bizi izlediğini kanıtla. Evet arkadaşlar My Talking Ben bizi izliyormuş. O zaman bizi kanıtla. Hadi bakalım.
Tamam şimdi bir odayı gösterelim mi?
Oyun oynarken gözlerindeki kameralar sayesinde görüntünüzü video aldım. At! Ah! Video attı. Ela bu biziz.
Onur!
Arkadaşlar benim attığı videoya bakın. Bizi çekip atmış.
Lan bu ne Onur?
Bak üstündeki tişört de aynı.
Lan bu ne?
Arkadaşlar oha bak kendine de izleyebilirsin yazdı. Lan benim bizim videomuzu çekip atmış bize.
Onur bu ne?
Arkadaşlar bizim videomuz.
Çok korkunç. Ağlayacağım şimdi, bu ne?
Oha oha seni hemen engelliyorum.
Onur bu ne ya?
Arkadaşlar hemen şimdi My Talking Ben'i engelledim. Bizim videomuzu çekip atmış. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi bu da bizim My Talking Ben'imiz. Evet burada Ares var gördüğünüz gibi. Ares de bizim My Talking Ben'imiz. Arkadaşlar My Talking Ben'le Ares'i konuşturmamı istiyorsanız video mutlaka beğenmeyi unutmayın. Ares de My Talking Ben'le konuşmak istiyor. Ares ben'le konuşmak istiyor musun? İstiyor musun?
İstiyorsan yala. Yala.
İstiyorsan yala. Yala.
Dur bekle, bak şimdi bak. Bak şimdi. Ares, My Talking benle konuşmak istiyorsan yala.
Aa yaladı.
Gördün mü?
Yaladı. Gördünüz mü? Yaladı arkadaşlar.
Evet.
Oha! Demek ki o da benimle konuşmak istiyor. O zaman arkadaşlar Ares'in şerefine özel bu video muhteşem bir like bekliyorum.
Evet.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.